Oynuyoruz. Hmm, Bugün size kurduğum modları göstereceğim. Ee, süper kahraman modu. İndirmek isteyen yorum, yani modun ismini öğrenmek isteyen yorumlara yazsın. Onu da başka bir gün atarım. Modun adını falan diye. Durun bir dakika. Siz daha iyi görün diye böyle bir tane bir şey var, onu atacağım. Aha da burada Hulk. Evet arkadaşlar. Hmm. Şu, şunları size göstereceğim ilk yumurtalara. İlk olarak arkadaşlar böyle bir kurt var. Dur bir dakika, şuradan şuraya bir geçek. Oyun donuyor. Heh. Böyle kurtlar var arkadaşlar. Ee, Hulk'un düşmanı e, var burada böyle. Bir tane de Venomat var arkadaşlar. Ama bu Venomat'ı başka bir e, moddan geldi. O yüzden değişik başka bir modun şeyi o konusu. Ee, şimdi şöyle bir çekiç var. Böyle. Elimizde de böyle gözüküyor. Bunun kaskı nerede lan? Böyle ver bir tane var bir de. Normal Hulk. Ama bak arkadaşlar, eğilme tuşuna basarsanız etrafı kırıyor. Ama eğilme tuşundan çıkarsanız etrafı kırmıyor. Bunu da söylemiş olayım. Şöyle bir şey var. Ellerini böyle birbirlerine vuruyor. Bir tane de şöyle bir şey var bakın.
Böyle. Bir tane de böyle yumruk atıyorsunuz. Bir tanesi de daha değişik. Eğilip yumrukla basarsanız böyle yere vuruyor. Ee, evet arkadaşlar. Bir tane birkaç tane daha Hulk'un özelliği var. Onu da buradan alacağız. Heh. Bir. Dur. Hı. Dur bir dakika, şurası da olsun. Ya heh, doğru, eğiliyoruz diye. Böyle taş kaldırıyor. Sonra da basılı ekrana tutunca fırlatıyor. Ama elinize bir şey almak istiyorsanız veya fırlatmak istiyorsanız, dur bir dakika. Herhalde bu çok büyük olmaz bu. Koyun moyun bir şey yok mu? Hı. Şu. Ana villager yeri var. Dur, villager'larda kullanak. Canlı moda geçeyim de. Biraz dövüşeyim. O ne lan? Bozuk biraz. Dur. Gel. Gelin lan. Çok kolaylar. Golem kardeş neredesin? İlk şunları çıkartak. Hadi çıkarsınız siz oradan. Hadi çıkın. Başka golem reis nerede? Dur. En tepesine bir yanda zıplayacağım. Dur bir dakika. Öyle olması lazım hadi. Çünkü buraya sığamam ben. Neyse şöyle zıplayalım o zaman. Bir böyle. Doğru lan, ben yıkabiliyorum da. Şöyle çıkar mıyız hadi. O ne lan? Dur bir dakika. Bir şeyler var orada. Bu ne? Ha, ben Hulk Smash'ı basınca ta alttaki domuz bile ölecek bak. Ha, ölmedi. Çok da o kadar değilmiş. Neyse, sandıkta ne varmış bakalım. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Hmm, beğendiyseniz modun adını sorabilirsiniz. Ee, ve hepinize çok çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.